Sana saldırdı, farkında mısın? İyileşmesine göz mü yumsaydın? Ya sonra? İyileşip sağlıklı biri olup her şeyi hatırladığında ufak bir dayakla kurtulacağını mı sanıyorsun?
Bitmeyecek. Annem haklı. İkimizden biri ölene kadar bitmeyecek.
Vallahi duygulanıyorum ama babaannesi. Gözlerini ayırmadan bakıyorsun bir tanecik torununa. Neye bakıyorsun sen? Ağzı burnu kime benziyor diye mi bakıyorsun acaba? Neye bakıyorsun?
Oğlumdan olduğu ne malum? Hatta gerçek olduğu ne malum?
Aa, kalbimi kırıyorsun ama babaannecik. İstediğin ispat olsun. Bak bunun 8. hafta kontrolü var. Bunun babalık testi var. Ya sen yeter ki ispat iste benden. Ben sana bunu ispatlarım. Ne var bunda? Ya güzellikle ispatlarım ya da rezillikle.
<laughs> Boş. Bomboş bak. Bak boş. Tamam.
Çok mu eğleniyorsun ruh hastası?
Cevap soruda gizli işte. Ruh hastası. Ruh hastasıyım ya ben.
Daha sert bir soru gelsin o zaman. Cevap nerede gizli bakalım? Annen neden haklı? İkinizden biri ölmeden çözülmeyecek şey ne?
Ya Şeniz Hanım, işte böyle. Gariban bir kızcağız sarayınıza adımını atsın. Sen tut onu ilk gördüğünde manikürcü san. Yetmezmiş gibi her fırsatta ez, büz, parçala. Oğlunun koynunda bas. Bir de muamelesi yap.
Bir de yukarıdaki üstüne atıp sen buna layıksın de. Allah korusun bak az kalsın kazara onunla evleniyordum ha. O eze eze bitiremediğin kız tutsun senin torununun anası olsun. Vallahi hayat ne acımasız değil mi? Acımasız da bana değil. Sana acımasız, sana.
Haklısın küçük kız. Hayat çok acımasız.
Güzellikle ya da rezillikle. Ya sessiz sakin ya da gürültülü patırtılı. Vallahi seç beğen al Şeniz Hanım. Bir tanecik torununa nasıl kavuşmak istersin ha?
Sessiz sakin ya da gürültülü patırtılı.
İkinci baskı anacığım. Anacığım derken dümenden değil yani esastan.
Dersin tabii. Tabii ki dersin. Karnında gerçekten bir bebek varsa ve oğlumdansa. Ama önce bunu ispat edeceksin. Benim seçtiğim bir doktora muayene olacaksın.
Çekil şu kapıdan.
Kafana sıkıyordum, kafana. O silah boş olmasaydı beynin üstüme başıma yapışmıştı şimdi.
Tamam işte bir duş alırdım geçerdi. Çok fazla büyütme.
Boş yapma, cevap ver. İkinizden biri ölmeden çözülmeyecek olan şey ne?
Hiç kusura bakma babaannecik. Biz burada senin doktorunun keyfini falan bekleyemeyiz. Hadi. Hadi diyorum. Şimdi gidelim diyorum sana, tık yok. Neymiş? Birkaç gün bekleyecekmişiz. Oldu canım oldu. Doğumu bekleyelim istersen. Ha, ne dersin? Allah Allah ya. Fasulyecik. Bize babaanneden fayda yok. Biz en iyisi dedeciye gidelim.
Kaçamazsın. Cevap vermeden kaçamazsın. Ya sana diyorum. Cemre, sen korkuların üstüne giderdin ya. Git bakalım.
Tatlım, gittiler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.